Herkese selam arkadaşlar. Bugün size sezon 4 saçıyla sezon 4 yüzü nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce envantere geliyoruz. İstediğimiz saç modelini dokunuyoruz. Sol tarafa açıyoruz arkadaşlar. Çünkü orada işimiz var. İnterneti kapat. Aa, dokunamadım. Şimdi interneti geri açalım. İnternet geri geldi. Belki olmuş olabilir. Bakalım olmuş mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi olmuş. Oradaki karakter değiştirme şeyine bir kere tıklayacaksınız arkadaşlar. İnterneti kapatıp direkt tek tek tıklamanız gerekiyor. Eğer olmazsa bir daha deneyin. Şimdi saçı nasıl alınır onu göstereceğim. Saça tıklıyoruz. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Burayı açıyoruz. Geliyoruz. Tak dokundum. Tak internet aç. Bekliyoruz. İnternet. Geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sezon 4 saçıyla sezon 4 yüzünü beleşe yapıyoruz. Arkadaşlar bu da 3.3 güncellemesi. O yüzden şu an yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Montaj yok. Hatta şeyi de yapalım. Bunu da yapalım. Yine şurayı açıyoruz. İnternet kapat. Dokundum mu dokunamadım mı bilmiyorum. Olmadı. Bir daha deniyoruz. Pes etmeyin. Ben de başta yapamamıştım. Tıklıyoruz. Bir dakika açalım şurayı. Olmadı. Bir daha yapacağım. Tamam. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar dokunduk saçımıza. Az önce olmuştu herhalde. Dokundum. Şimdi açıyoruz burayı. Geldik. İnterneti kapat. Dokun. Şimdi interneti aç. Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Dokunamıyorum çünkü. Tekrar dokunsam olacak. Evet. Bu sefer dokundum.